Merhaba çocuklar. Bugün sizinle beş sayısını tekrar edeceğiz. beş yazmak için önce elimizi koyuyoruz. Aşağı doğru önce boynunu, sonra göbeğini, en sonunda şapkasını çiziyoruz. Evet çocuklar, beş sayısını yazdık. Şimdi de beş tane olan varlıkları görelim. beş tane horoz. beş tane inek. beş tane kitap. beş tane yıldız. beş tane arı. beş tane maymun. Evet çocuklar, beş tane olan varlıkları gördük. Şimdi de gelecek olan varlıklardan beş tane olanları bulalım. Sizce bu gelen varlıklardan hangileri beş tanedir? Evet, doğru bildiniz. beş tane uçak. Peki bu gelen varlıklardan hangileri beş tanedir? Evet, doğru bildiniz. beş tane fil. Peki bu gelen varlıklardan hangileri beş tanedir? Evet, doğru bildiniz. beş tane kitap. Peki bu varlıklardan hangileri beş tanedir? Evet, doğru bildiniz. beş tane çilek. Peki bu varlıklardan hangileri beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane muz. Peki bu gelen varlıklardan hangileri beş tanedir? Evet, doğru bildiniz. beş tane kurbağa. Hadi bakalım, yeni görevinize hazır mısınız? Evinizdeki herkesin el ve ayak parmaklarını sayın. Bir elde ve bir ayakta kaç parmak var bulun. Size güveniyorum. Başarabilirsiniz. Görüşmek üzere. Merhaba çocuklar. Bugün sizinle daha önce öğrenmiş olduğumuz beş sayısını tekrar edeceğiz. Gelen varlıklardan beş tane olanları bulacağız. Hazır mısınız? Haydi başlıyoruz. Sizce bu varlıklardan hangisi beş tane?
Tebrikler, doğru bildiniz. beş tane silgi. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane ağaç. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane armut. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane brokoli. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane bisiklet. Sizce bu varlıklardan hangisi beş tane? Tebrikler, doğru bildiniz. beş tane çanta. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, yine doğru bildiniz. beş tane çiçek. Sizce bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane çilek. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane çiçek. Son olarak bu varlıklardan hangisi beş tane? Tebrikler, doğru bildiniz. beş tane elma. Evet çocuklar, bugün sizinle beş sayısını tekrar ettik. Merhaba çocuklar. Bugün sizinle daha önce öğrenmiş olduğumuz beş sayısını tekrar edeceğiz. Gelen varlıklardan beş tane olanları bulacağız. Hazır mısınız? Haydi başlıyoruz. Sizce bu varlıklardan hangisi beş tane? Tebrikler, doğru bildiniz. beş tane zürafa. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane ip yumağı. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane yatak. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Tebrikler, doğru bildiniz. beş tane uçak. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane?
Evet, doğru bildiniz. beş tane tırtıl. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Tebrikler, doğru bildiniz. beş tane tren. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane tilki. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane tencere. Peki bu varlıklardan hangisi beş tane? Tebrikler, doğru bildiniz. beş tane tavşan. Son olarak bu varlıklardan hangisi beş tane? Evet, doğru bildiniz. beş tane şapka. Evet çocuklar, bugün sizinle beş sayısını tekrar ettik.
Merhaba çocuklar. Bugün beş sayısını öğreneceğiz. beş sayısı. Hadi şimdi hep beraber parmağımızla havada bir beş sayısı çizelim. Önce parmağımı koyuyorum. Şapkası, boynu ve karnı. beş sayısı. Hadi bir daha yapalım. Parmağımı koyuyorum. Önce şapkası, boynu ve karnı. beş sayısı. Hadi şimdi beş tane olan varlıkları görelim. beş tane kuş. beş tane kaşık. beş tane kedi. beş tane helikopter. beş tane çilek. Evet çocuklar, bugün beş sayısını öğrendik. Siz de evinizde beş tane olan nesneleri bulup onları sayabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Sol elimde beş parmak, sağ elimde beş parmak, ayağımda beş parmak. Haydi say bak. Bir, iki, üç, dört, beş elma. Bir, iki, üç, dört, beş armut. Bir, iki, üç, dört, beş karpuz. Bir, iki, üç, dört, beş kavun.
Sol elimde beş parmak, sağ elimde beş parmak, ayağımda beş parmak, haydi say bak. Bir, iki, üç, dört, beş çilek. Bir, iki, üç, dört, beş kiraz. Bir, iki, üç, dört, beş ayva. Bir, iki, üç, dört, beş kivi. Sol elimde beş parmak, sağ elimde beş parmak, ayağımda beş parmak, haydi say bak. Bir, iki, üç, dört, beş tavşan. Bir, iki, üç, dört, beş tırtıl. Bir, iki, üç, dört, beş ördek. Bir, iki, üç, dört, beş aslan.